Yeniden merhaba arkadaşlar. Kimyasal hesaplama konumuza artan madde problemleriyle devam ediyoruz. Şimdi bu tür problemlerde arkadaşlar sınırlayıcı maddeyi önce bulmamız gerekiyor. Eğer soruyu bize miktar olarak hangi kıstas üzerinden sormuşsa ona göre ne yapmamız lazım? Yorum yapmamız lazım. İlk olarak mol sayısı üzerinden hesaplamayı göstermek istiyorum. Mol sayısı üzerinden hesaplama yapıldığı zaman arkadaşlar kimyasal tepkime denklemindeki katsayılara göre işlem yapıyoruz. Bunu bize iki çeşit sorabilir. Ya eşit mol sayısında sorabilir ya da her birinin ayrı ayrı mol sayılarını verir. Biz bu durumda ihtimallere göre hesaplama yapacağız. İlk olarak eşit mol sayısında alındığında nasıl hesaplama yapıldığını görelim. Eşit mol sayısında alındığında arkadaşlar katsayısı büyük olan önce tükenir. Bizim anahtarımız bu. Bu soruları çözerken anahtarımız bu. Örneğin eşit mol sayısında CH4 ve O2 gazları alınarak gerçekleştirilen tepkimeye göre hangi gazdan yüzde kaç artma olur? Bakın tepkimenin katsayılarına baktığım zaman CH4'ün katsayısı 1, oksijenin katsayısı 2 olarak görünüyor. Yani bunun 1 molü tükenirken bunun 2 molü tükenecek. Ben bu durumda şöyle bir ihtimal gerçekleştireyim. Her birinden 2 mol aldığım zaman ne olması lazım arkadaşlar? Katsayısı büyük olan önce tükenecek. Yani oksijenin 2 molü tamamen tükenecek. Bu durumda metanın 1 molü harcanacak. Şu biter, şunun 1 molü artar. Ne yaptım? Değer vererek çözdüm. 2'ye 2 aldım. Herhangi bir şekilde değer verebilirsiniz bu tip sorularda. Çünkü herhangi sınırlayıcı bir durum söz konusu değil. 2 molün 1 molü arttığına göre %50 CH4 bu tepkimede artar eşit mol sayısında alırsam. Eğer arkadaşlar eşit mol sayısında dememiş de her birinin ayrı ayrı mol sayılarını vermişse ben ne yapacağım? İhtimaller üreteceğim. Mesela bu tepkimede N2 artı 3H2'den 2 tane amonyak oluşması gerçekleşiyor. Soru bana ne diyor? 2 mol N2 ve 9 mol H2 gazlarından tepkime oluşması esnasında hangi gazdan kaç mol artar? Şimdi elimde ne var? Elimde 2 mol azot, 9 mol hidrojen var. Birinci ihtimal ne olsun? Birinci ihtimal hidrojenin tükenmesi ihtimali olsun. Eğer bunun 9 molü tükenirse, bakın katsayılara baktığımda 3'e 1 oranını görüyorum. Eğer bunun 9 molü tükenirse bunun 3'te 1'i kadar, yani 3 mol kadar azot lazım bana. Var mı? Yok, elimde yok. O zaman ne olacak arkadaşlar? Başka bir ihtimal gerçekleşecek. İkinci ihtimal o zaman azot tükenecek. Eğer bunun 2 molünün tükendiğini düşünürsem bundan bana ne kadar lazım? 1'e 3 oranında olduğu için katsayısı 3 katı olan 6 mol gerekecek bana. Var mı elimde? Var. O halde tepkime ikinci ihtimale göre yürür. Bunun ne olacak arkadaşlar? 2 mol vardı. Bakın şu ihtimal ne diyorum? Şu ihtimal gerçekleşmez. Gerçekleşmez. Neden? Çünkü elimde yeterli miktarlar, birbirini karşılayacak miktarlar yok. İkinci ihtimal gerçekleşecek. 2 molün 2 molü tükenirse azot tükenir. 9 molün 6 molü tükenirse 3 mol H2 artar. Peki ne kadar bundan oluşur arkadaşlar? 2 mol bundan harcanırsa 4 mol amonyak oluşur. Eğer bunu sormuş olsaydı bunu da bu şekilde bulmuş olacaktınız. Demek ki ne yapacağız arkadaşlar? Her birini ayrı ayrı verdiği zaman iki ihtimal kuracağız. Ya da elimizde kaç madde varsa ona göre ihtimal kurup yorum yapıp soruyu çözeceğiz. Bir başka çeşit hacim üzerinden sorabilir. Mol sayısı üzerinden sorduğunda ne yapıyorduk? Katsayılara göre işlem yapıyorduk. Hacim üzerinden sorduğunda da arkadaşlar yine katsayılar üzerinden hesaplama yapıyoruz. Aynı mantık bakın. Yine eşit hacimde alındığında katsayısı büyük olan önce tükenir. Maddelerin hacimleri ayrı ayrı verilirse yine biz ne yapacağız? İhtimal üzerinden hesap yapacağız. Örneğin elimizdeki bu tepkimeye göre her birinden 500'er litre amonyak ve O2 gazları tepkimesinden hangi gazdan kaç litre artar? Şimdi başlangıçta bundan 500, bundan da 500 vermiş. Bakın 500'er litre. Katsayılara baktığım zaman arkadaşlar 5'e 4 görüyor musunuz? O halde oksijenin 500 litresi tükenirken amonyağın 400 litresi tükenir. Sonuçta bu biter, oksijen biter. 100 litre amonyak artar. Gördünüz mü? Mantığını bulduğumuzda oldukça basit. Peki maddelerin hacimleri ayrı ayrı verildiğinde ne yapacağız? Yine ihtimallere bakacağız. Bakın tepkimemizde C2H2 gazı ile 2 hidrojen gazının tepkimesinden C2H6 meydana gelmesinde esnasında diyor ki 30 litre hidrojen ile 20 litre C2H2 gazlarından ne olacak? En fazla kaç litre C2H6 oluşur ve hangi gazdan kaç litre artar? İkisinin de ayrı ayrı miktarını verdiği zaman ne yapıyordum? İhtimal. Birinci ihtimal. Birinci ihtimale göre C2H2'nin bittiğini düşüneyim. 20 litresinin tükendiğini düşüneyim. Ne olacak? 1'e 2 oranında katsayıları var mı? 1'e 2. O halde bundan ne kadar lazım bana? 40 litre lazım. Var mı elimde? Yok. Elimde bu olmadığı için ne diyorum? Bu ihtimal gerçekleşmez. Çünkü yeteri kadar birbirini ne yapmıyor? Karşılamıyor. Peki o zaman ikinci ihtimali kuralım. İkinci ihtimal H2 gazının tükenmesi. İkinci ihtimalde H2 gazı tükenirse 30 litre, bakın 2'ye 1 ne kadar lazım bana bundan? 15 litre lazım, yarısı kadar. Bakın 2'ye 1. Peki sonuçta ne olur? Sonuçta bunun 20 litresinden 5 litresi artar. Bu ne olur? 0. Tükenir yani. Ne kadar oluşur? Bunun katsayısıyla bunun katsayısı aynı. Bakın C2H2 ile C2H6'nın katsayısı aynı. O halde 15 litre C2H6 gazı oluşur. Demek ki ne yapıyoruz arkadaşlar? Hacim üzerinden de verdiğinde katsayılara bakarak yorum yapıyoruz. Kütle üzerinden hesaplama kütlece birleşme oranına göre işlem yapılır. Bakın kütle arkadaşlar mol sayısına bağlıdır. Evet ama her birinin kütlesini ayrı ayrı vermesi gerekir. Ona göre işlem yapacağız. Şimdi bunda da yine eşit kütlede verdiğinde yine fazla fazla harcanan kütlece birleşme oranına göre fazla harcanan önce tükenir diyeceğiz. Maddelerin ayrı ayrı kütleleri verildiğinde yine ne yapacağız? İhtimal kuracağız. Örneğin bu tepkimeye bakalım. Eşit kütlede hidrojen ve oksijen gazları ile 2H2 artı O2 gazından 2H2O oluşması tepkimesinde 36 gram su bileşiği elde ediliyor. Bakın bu tepkime gerçekleşirken tabii ki bakın her birinin kütlelerini bize vermiş. H2 nedir? 2. 2 tane H2 ne yapar? 4 gram yapar mı? Bakın bu tepkimenin kütlelerini bulacağım. 4 gram H2 ile ne kadar oksijen reaksiyona giriyor? Oksijenin her biri 16. 2 O2 olduğuna göre 32 olmaz mı? Ne olur? 36 gram H2O bileşiği elde ediliyor. Şimdi benim soruma göre 36 gram elde ettiysem şu miktarlar harcanmış değil midir? Evet. Peki eşit kütlede aldım diyor. Eşit kütlede aldığına göre başlangıçta kime göre almıştır? Buna göre almıştır. 36 gram oluşabilmesi için ne yapmam lazım? En az 32 gram oksijen almam lazım. Başlangıçta o zaman 32'ye 32 gram aldığını ne yapabilirim? Düşünebilirim. Peki kim artar o zaman? H2 artar. Ne dedik? Her zaman fazla harcanan, fazla fazla tükenen önce biter. Oksijen bittiğine göre hidrojen artacak. 32 eksi 4'ten 28 gram H2 ne yapar? Artar bu tepkimede. Gelelim bir diğer soru türümüze. Bu soru türünde ne dedik arkadaşlar? Bu soru türünde ihtimal kuruyoruz. Her birinin ayrı ayrı kütlesini verdiğinde. Şimdi başlangıçta ne vermiş bana? Başlangıçta bunun 3,6 gramıyla bunun 6,4 gramının olduğunu söylemiş. Peki oranım kaç? 12'ye 16 olduğuna göre bu tepkimede arkadaşlar kaça kaç oranından gidiyor tepkime? 12'ye 32 üzerinden gidiyor. Yani bunun 12 gramıyla bunun 32 gramı tepkimeye giriyor mu? Evet. Peki o zaman ben ne yapayım? İhtimal kurayım. Şuraya yazayım bunları. Daha rahat işlem yaparız. Peki birinci ihtimal. Birinci ihtimal. Ne yapayım? Karbonun tükendiğini düşüneyim. Yani eksi 3,6 olduğunu düşüneyim. Eğer bunun 3,6 gramı tükenirse bundan kaç kat gittiyse bundan da o kadar kat gitmeyecek mi? 132 yazmışım buraya. Peki bu 0,3 katı değil mi? Bakın 36 12'nin 3 katı, bir virgül geri gidiyorum 3,6. O zaman arkadaşlar bunun 0,3 katı giderse bundan da 0,3 kat lazım olmaz mı bana? 9,6 gram yapar bakın 0,3'e çarptığımda. Elimde var mı 9,6? Hayır yok. Dolayısıyla nedir? Bu ihtimal gerçekleşmez. Bir başka ihtimal düşüneceğim. Bir başka ihtimalde, ikinci ihtimalde neyi düşüneceğim? 6,4 gram oksijenin tükendiğini düşüneceğim. Eğer 6,4 gram oksijen tükenirse bakın bu bunun kaç katı? 0,2 katı. Farklı kalemle yazayım. Evet. 0,2 katı. Peki bundan 0,2 kat tükendiğinde 12'nin de 0,2 katı tükenmez mi? Evet, 2,4. Bunu karşılayacak bakın. 3,6'yı karşılayacak oksijen elimde yok. Ama 6,4 gram oksijeni karşılayacak karbon elimde var. Dolayısıyla gerçekleşecek olan ihtimal ikinci ihtimaldir. Sonuçta 6,4 gram oksijen 0 yani tükenir. Peki ne olur arkadaşlar? 3,6'dan 2,4'ü çıkarırsam 1,2 gram karbon artar. Peki ne kadar bileşik oluşur? 0,2 kat aldığıma göre arkadaşlar bu neydi? 12, 32, 44 gram bileşik oluşuyor. 0,2 kat aldığıma göre 0,2 kat 8,8 gram bileşik oluşur. Kütle hesaplamalarında da arkadaşlar neye göre hesap yapıyoruz? Birleşen maddelerin kütle oranına göre hesap yapıyoruz ama yine de ne yapıyoruz? Önce eğer eşit kütlede alınırsa fazla harcanan önce tükenir diyoruz. Hepsinin ayrı ayrı maddenin kütlelerini verirse ne yapıyoruz? İhtimal kurarak sorularımızı çözüyoruz. Artan madde problemleri de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.